Merhaba arkadaşlar, yeni gelen sezonda oyuna eklenen yeni sniper Swiss K otuz bir silahını bu videoda deniyorum. Sniper ile uzun zamandır oynamadığım için kolum tutmuyor, kusura bakmayın, iyi seyirler. Sesim kısık gelmiş, bundan dolayı özür dilerim.
Artık dönmemizin zamanı geldi.
M on altı. Yok.
Claymore set.
Burada adam var.
Marking waypoint.
Adam önünde. Evet. Ne yapıyor la değil.
Contact! Contact!
Lan.
Lighting me up.
Nerede arkadaşı?
Aynı yerde. Geri çekildim, beni kaldırabilirsin herhalde.
Get back on the clock.
Al iki armor. otuz yedi nokta dört sol. kırk iki kaçıyor.
Ya oğlum nasıl sıkıyorsun oradan? Şerefsiz çatıda geldi.
kırk.
Adam beni öldürüyor. İşsiz ya. Allah'ım ya Rabbim.
Tam bir otuz bir farkı. Aha hemen arkasında U A V alalım. İki tane hem de. Gördüm.
Hostile.
Kırık.
Siktir git.
Aa oradan bir daha drop çekti galiba. Sen aç.
Evi bastım.
We need recon here.
Aa ben de bastım. Lanet olsun.
Ya oğlum ben bastım dedim ya, Allah cezanı.
Unuttum.
Çok karışık ha burası, dikkat et.
Yanlış tuşa bastım moruk. Kusura bakma. Bak bir adam bize rushlıyor, görüyor musun? Bak. Öteki en üste çıktı.
I'm under fire.
Tamam, ötekisi hemen bunun arkasında.
Mover spotted. Negative. Cancel that.
Tamam, benim altıma bak.
Down oldu.
Ötekisi arkada.
Nerede diğeri?
Şurada.
Mover spotted.
Reload'dayım. Kör oluyorum. Kaçıyor.
Ben göremiyorum bu arada. Hadi be.
Allah'ım yarabbim.
Hostile.
Arkadaşını kaldıracak.
Nerede? Ha.
Marketten. Önünde.
Arkadaşını çektin mi? Ha?
Karşı gidelim gidelim.
Gidiyoruz mu oraya?
Unutma da. Arkadan araç geldi. Tam döndü gidiyor. Arkadaşı iniyor.
Loadout'una iniyor.
Armor neydi? Arkadaşını kes, arkadaşını gel. Tamam. Sen üç x'sin, adam burada bu arada.
Oh.
Taking.
Helal.
Geç içeri.
Get back on the clock.
Tek tike düştüm. Armor bas, ben onu lootlarım.
Şu loadout'unda.
Target location.
Evet biliyorum.
Hangardalar. Bize, bizi gördü bu arada bunlara.
Kanka kafandan adamın kafasını göremedim. Kaç.
Armor kırıldı da. Diğeri tam sağda pusuyor.
Amına. Kaçtı, arkadan geliyor. Kırık helal.
Contact! Contact!
Araba var.
O bakta kalan bir araba. U A V.
Located a bounty contract. We need recon here.
Oha.
İndi ya.
Arkadaş önümdeydi bu arada.
Gel o zaman.
We should make for the safe zone.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Kanka çok açıktasın be gülüm.
Oh.
Kırık. Sürün sürün.
Airstrike, you are clear. You don't get paid to sleep.
Yanlış yerde kaldırdı. İnşallah çıkmaz.
Sağdan sürünerek bak gelmiş.
I'm under fire.
Armordayım.
Siktir git, armor kırıldı. Diğeri de sağda.
Piklemez ki bir daha. Geri gel. Arkadaşı kırık soldaki.
Nak, sol nak. Onları sağ tepe sıkıyor. Kill, confirmed. En sol oynamamız lazım. Arkadaşı da orada.
Tam nerede düşürdüm?
Throwing grenade.
Önümde.
Stun grenade.
Yemedi.
Koşuyor.
Troops in contact.
Arma neydi?
O sol sıkıyor bu arada.
Troops in contact.
Armoru kırıldı. Adam o.
Ee, damp. Bomba koydum.
O ipneye bakınca. Oğlum nasıl yukarı çıkmazsın oyun ya.
Gördüm.
Troops in contact. Contact. Contact.
Kırık. Arkadaşı yakın galiba. Geç buyur.
Geldi. Down oldu.
Tamam, öteki sol arka, sol arka, solun. Kırık. Tekrar kırık.
O diğeri kendini kaldırmıyor değil mi lan?
Mover spot. Negative. Coordinates marked.
Hani neredeydi o? Öldü.
Kaçıyor.
Ammunition box var, onu al kanka. Nerede adam?
İleride ya, kaçtı. Aşağıda.
Nereden kaç?
Sağımıza, önümüze çıkacak.
Gördüm.
İşaret.
Bu evin içi.
Mover spotted. Marking waypoint. Never mind. Hostile operator.
Yo, arkadan kaçıyor. Arma neydi? Kırık. Ölü.
Kill.
Adam.
Sniper'ı çözdüm az çok lan. Sniper dümdüz üstüne sıkman lazım. Kardaki bullet drop yok.
Ne güzel söyledin. <laughs> Şimdi üstüne sıkman lazım.
Never mind.
Dead Silence'ı vurdum. Kırık. Ölü bir.
Heartbeat var mı?
Yok. Ama o evi alırız. Bekle.
We need recon here.
Aa, önümüzde. Yolda olması lazım. Nerede bu velet? Gördüm.
Threat.
Görmüş bizi.
Hostile.
Kırık. Pistolle koşuyor oğlum.
Vuramadım.
Nasıl vuracaksın ona? Pistolle koşuyor.
Dikkat et, pusu kurmasınlar.
Gördüm. Altta armor basıyor, arkadaşı var onun.
Hostile. Throwing grenade.
Bekle, birlikte gidelim. Cluster cluster geldi.
Throwing grenade.
Geri gel. Bir yerden cluster yedim, haberin olsun.
Biliyorum.
Tek miydi? İkiymiş. Güzel, iyi cover'dan aldık.
Bir kişi bir kişi gördüm.
Onları lootlamamız lazım biliyorsun ama. Aa sağım sağım sağım.
Neyi? Kime tutam? Ha, biri bakıyor.
Sağım sağ sağ aynen.
Biri.
Nereden ama? Dur bir dakika. Bir tane daha gördüm bu arada bakan. Şuradaydı.
Make for target location.
Ve aga yok. Kimse yok. Şurada bir adam vardı.
Coordinates marked. Disregard lost.
Bak görüyorsun dayı.
Waypoint marked.
Biri var burada ya.
Gel karşıya geçelim. Gel. Arkadan gene baktı bana. Gördüm.
Right.
Orada. Helal.
Should make for the safe zone.
Gel.
Bunun diğer arkadaşı bu.
Karşıya seri. Buradan seri karşıya akmamız lazım.
Coordinates marked.
Gördüm. Bak.
Burada sence adam var, adam var karakol. Karakolda adam var. Bence hiç onlara bulaşma, gel.
Bak.
Gel gel.
Aldım. Gel, bir kişi geçti bu arada. Sağdan bir kişi geçti. Karakolu bırak, buraya çık.
Karakol var bak.
Tam buraya çıkacak. Adamlar iki.
Down oldu ikisi.
Öldü. Oğlum bana öyle bir fokuslandılar ki.
E I A.
O bakıyor, arka bakıyor.
Arka neresi?
Şurası.
Eyes on target.
Oradan biri geçti. Kanka solumuz da var biliyorsun değil mi?
Gördüm zaten oradan bir. Evet evet.
Dört takım. iki iki bir bir.
Buranın merdiveni nerede? Gördüm. Bir uyu bir çekeriz gitmeden. Neredekini aldım?
Öldüm.
Karakolda var belli yani.
O eyvallah fight var. Sol karakol bakıyor.
Marking shots here.
Ne, çatı mı? Hangi nereden bakıyor?
Yo yo. İçerisi.
Make for the safe zone.
Nak. Alaç. Ee, önüne geçelim önüne. Başlamaya hiç gerek yok.
Calling for airstrike on
Bir tanesi bu
Atladı atladı atladı
my mark.
alan
geliyor atladı geliyor.
This is Loader two zero, good copy. Strike away.
Şurada. Armor yedi. Ay kaçırdım.
Troops in contact.
Öyle.
bir kişi. Bu da buralarda. Dikkat et.
Aynen. Altta.
Ah tamam.
Sustaining fire.
Sal bana. Bana sal bana. G G.
No one takes.
Helal.
Eyvallah saldığın için reis. <laughs> Bir bandır oldu ve kara oynamaya da falan sniper oldu.
He?
İyi iyi iyi.
Aynen bayağı iyi.